Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Kara Kartal sevdalıları, son şampiyon Beşiktaş yerinde transferlerle, gelecek sezonun da en büyük şampiyon adayı. Kara Kartal oluşturmaya çalıştığı kadroyla hedefinin Süper Lig şampiyonluğundan da büyük hedefleri olan bir takım işaretleri veriyor. Bugün Beşiktaş'ın en önemli gündemi olan dört transferdeki gelişmeleri aktaracağız. İşte ayrıntılar. Kenan Karaman'la anlaşarak ilk forvet transferini yapan Beşiktaş, ikinci santrfor için uzun süredir Diego Costa ile görüşüyordu. Hatta İspanyol forvet ile büyük oranda el sıkışıldı. Ancak Costa'nın bitmek bilmeyen istekleri Beşiktaş yönetimini iyice bıktırdı ve rota tekrar Hollandalı forvet Luuk de Jong'a döndü. Buna göre siyah beyazlıların, oyuncunun kulübü Sevilla ile tekrar masaya oturup kiralama teklifini yineledikleri bildirildi. De Jong'un yıllık iki nokta beş milyon euro maaş yükünden kurtulmak isteyen İspanyol kulübüne yarı yarıya maaş ödemesi teklifi yapıldığı ve satın alma opsiyonu teklif edildiği kaydedildi. Sevilla'nın De Jong için hiçbir teklif almaması transferde en büyük artı. Beşiktaş'ın elini güçlendiren bir diğer etken de otuz yaşındaki futbolcunun da Sevilla'dan ayrılmak istemesi. Çünkü kadrosunda Munir El Haddadi ve En-Nesyri'yi bulunduran İspanyol kulübü, bir forvet daha almayı planlıyor. Bu durumda De Jong, dördüncü santrfor konumuna düşecek. Kulübede oturmak istemeyen bir seksen sekiz boyundaki forvet bu nedenle tek talibi olan Beşiktaş'a sıcak bakıyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın da kadroda görmek için rapor verdiği De Jong için önümüzdeki günlerde sıcak gelişmeler yaşanabilir. Öte yandan Beşiktaşlı taraftarlar, oyuncunun hesaplarına, "Come to Beşiktaş" yorumu yapıyorlar. Beşiktaş uzun süredir görüştüğü Brezilyalı yıldız Alex Teixeira transferinde maaş konusunda anlaşmış imza parası sorununu çözmeye çalışıyordu. Beşiktaş yönetimi bir nokta beş milyon euroluk imza parasını taksitler halinde ödeme planı yapıyor. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin imza parasına karşı olmasına rağmen taraftarı Alex'i hediye etmek istemesi sebebiyle istisna tanımayı düşündüğü kaydedildi. Alex Teixeira transferinin kısa süre içinde sonuçlanması bekleniyor. Bilindiği gibi Beşiktaş'ın Brezilyalı oyuncularından Josef de Souza, geçtiğimiz günlerde Alex Teixeira ile tatil fotoğraflarını paylaşmış ve oyuncuyu ikna etmeye çalışmıştı. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın da bu transfer için oldukça ısrarcı olduğu ve transferin bir an önce sonuçlanması için yönetime baskı yaptığı bildirildi. Siyah Beyazlılar Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro oluşturmak için Sambacı Yıldız'ın transferini bitirmeyi planlıyor.
otuz bir yaşındaki yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri yedi milyon euro. İki ezeli rakip Galatasaray ve Beşiktaş, Ghezzal'ın peşinde. Kartal, geçen sezon çifte şampiyonluğa büyük katkı yapan yirmi dokuz yaşındaki sağ kanadın menajeri Fazuli ile görüşmüş ve yıllık iki nokta iki milyon euro önermişti. Ancak Cimbom'un devreye girerek Fazuli ile temas kurması ve senelik iki nokta altı milyon euro teklif etmesi işleri karıştırdı. O andan itibaren iki dev rekabete girdi. Fazuli fiyatı yükseltmek için iki kulüple de temaslarını sürdürürken, oyuncunun hangi takıma gideceği henüz netleşmiş değil. Her geçen dakika yeni hamleler gelirken, bir yandan da bir seksen iki boyundaki futbolcunun kulübü Leicester City ile pazarlıklar hızla devam ediyor. Heyecanlı bekleyiş sürerken, görüşmelerde oyuncunun ve menajerinin tavrı yönetiminde Sergen Yalçın'ın da sabrını taşırdı. Menajer Anoir Fazuli, iki gün önce kulübün teklifini kabul ederken son görüşmede, Galatasaray'la görüşüyoruz, demesi sinirleri gerdi. Faslı menajer, Ghezzal, Beşiktaş'ta kalmak ve oynamak istiyor. Fakat daha önce önerdiğiniz iki milyon sekiz yüz bin euro bize çok az geldi. Bu nedenle bu rakamı arttırın, talebinde bulundu. Başkan Ahmet Nur Çebi ise, Ghezzal bizim için değerli. Leicester'de bir nokta sekiz milyon euro alıyordu. Rakamı iki nokta sekiz milyon eurodan üç nokta iki milyona çıkardık. Dünyadaki ekonomik krizde biraz insaflı olalım. İsteyen istediği yere gider. Teklifimizi yaptık, bekliyoruz dedi. Fazuli'nin, son ve kesin rakam söylüyorum, yıllık üç nokta iki milyon euro ücret. dört yıllık garanti sözleşme ve Leicester'den dört milyon euroya bonservisini alın, sözleri üzerine Çebi gülümseyerek, biz hep fedakarlık yaptık, ifadelerini kullandı. Bu yaşananlar üzerine yönetim görüşmeleri askıya alırken sonrasında teknik direktör Sergen Yalçın devreye girerek menajer Fazuli ile konuştu. Yalçın, Faslı menajere, kimse Beşiktaş'tan büyük değildir. Başkan Çebi ve yönetimi olağanüstü para verdi. Ayıptır, diye tepki gösterdi. Ghezzal ile FaceTime'dan da görüşme yaparak, canımı sıkıyorsunuz. Benden çok para alıyorsunuz, hala imzalamıyorsunuz. Bunu unutmayın, herkesin yeri dolar. Burada çok güzel bir arkadaş grubu yakaladık. Bunu Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi değerlendirmeliyiz, ifadesini kullandı. Ghezzal ile sorunu menajerinin çözeceğini belirtti. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.